Alparslan nedirsin lo?
Usta.
Ana Peugeot yüz altıydı değil mi bu araba?
Evet, evet usta G T I.
Bu balatalar var ya yıllar önce değişmiş biliyor musun? Demiri çıkmış ama ha.
Evet.
Pistona baksana tam çıkmış Alparslan. Çıkar bakayım.
Oo.
Ulan Hasan hiç mi görmemiş bunu ya? Göster bakayım Alparslan. Dur.
Baltalar gibi bir şey usta.
Oo, demire çıkmış ya. Yenisi neredeydi?
Öbür taraf, öbür taraf.
Getir yenisini. Yan yana tut bakayım Alparslan. Allah Allah.
Lan.
Sadece demiri çıkmış lan Alparslan. Peugeot yüz altıların arkası disk biliyor musun? Bak bu araba yirmi sene önce çıkmış piyasaya. Arka fren balataları disk. Görüyor musun?
Evet usta.
Peugeot yüz altı.
G T I.
G T I. Evet, bu tarafı değişmişler. Peugeot yüz altı küçücük kutu gibi bir araba ama içi geniş ya. Ben bile içinde rahatlıkla arabayı sürerim yani. Evet. Bağıra bağıra ben yüz altıyım diyor. <laughs> Ay, iki tane gördüğünüz gibi bir uzun bir de kısa fanı var arkadaşlar. Ulan Hasan, bu trigerin kapağı nerede yavrum? Böyle mi kullanıyorsun? Trigerin arasına bir cıvata mıvata girse ne olacak? Alparslan, Hasan nerede?
Usta Hasan arabasının lastiği bir çivi girmiş.
Ha, çivi girmiş, onu yapmaya gitti.
Evet. Ben rica ettim yoksa yapmazdım.
Anladım. Tamam. Vay be. Klimasını da hortumlarını kesmişler Kemal.
Havalandırma da motorun havalandırması da motorun havalandırması da.
He? E, motorun havalandırması. Demek ki çok üfleme yok. Öyle bir oraya koymuş. Aşağıya doğru bir hortum, hortum salasa daha iyiydi. Silecek motoruna yağmur gelmesin diye sarılmış özel bir bandı var arkadaşlar. Soket yerini yırtmışlar ama silecek motorun olduğu yer. Yağmur, yağmur giderleri hemen şuradaki delikten. Peugeot yüz altı. Bu kadar alçak arabayı nasıl sürüyorlar ya? Benim midem bulanıyor alçak arabalarda ya. İçi geniş ama tabii ki haliyle. Yalnız arkadaşlar bu arabalar yolda öyle bir gidiyor ki var ya. Üf. iki yüz yirmi katran gösteriyor ama yaklaşık iki yüz rahatlıkla vuruyor bunlar.
Gizli yarış arabaları bunlar. Tekeri mi patlak Hasan?
Kime girmiş usta tekeri?
Demin gözlerim seni aradı, bulamadım. Bir oturayım da şu yüz altı Peugeot hakkında bir sohbet yapalım ya.
Yapalım usta.
Ama sesin hiç gelmiyor çünkü Kemal Usta tabanca kullanıyor.
Balata düşmüş, demire sıkmış herhalde. Evet usta ya.
Çok süratli bir araba olduğu için on beş yirmi sene önce disk yapmışlar ha.
Evet usta. Ya bu araba aslında çok da eski bir araba değil yani. doksan dokuz iki bin iki bin bir model.
Bu kaç model?
doksan dokuz.
doksan dokuz dedin değil mi?
Evet.
Oğlum eski değil diyorsun.
Ama yani benim bindiğim araba.
iki bin dokuz on yaş.
Yo ben usta kendi adıma konuştum.
iki bin on dokuz yirmi yaş.
Yo benim bindiğim arabalara göre bu araba bana çok yeni.
Ha, sen hep eski Hacı Murat, Serçe, tabii ki yetmişli yılların arabalarını kullandığın için.
Yani öyle o araba. Bu araba bana modelli geliyor.
Şimdi neden yüz altı?
Ya usta ben küçüklüğümden beri yüz altının içinde büyüdüm. Amcam hep bunları alıp satıyordu.
Evet.
Ben de heves ettim. Sonra babam on altı yaşında.
Alparslan'ın çekiç sesinden anlamıyoruz ki. Evet, anlat bakayım.
Sonra babam on altı yaşında bana yüz altı aldı işte.
Hı hı.
Böyle hatasız kusursuz falan.
Hı hı.
Sonra satmak zorunda kaldık. Benim de hevesim yarıda kaldı. Ondan sonra tekrar
Şu anda hevesini alıyorsun yani, ha? Nasıl yolda gidişi nasıl?
usta o alır saniyelik ya olay.
Saniyelik.
Saniyelik.
Salise değil yani.
Yok. Sadece saniye.
Saniye. Yok, bir de saliseyle giden arabalar var ya.
Yani yok o seviyelere daha gelemedik.
Ama gerçekten abi.
Uçuyor değil mi?
Ya.
Mesela diyelim ki e, ışıklardasın. iki bin yirmi bir bir araba sol tarafında ya da sağ tarafında e, hafif ara gazı veriyor, seni kışkırtıyor.
Usta ben şöyle söyleyeyim. Bu arabalarda denenmiş bir şey.
Hı hı.
yetmiş ile yüz elli arası, sıfır ile yüz elli arasında Lamborghini bile kolay kolay yakalayamıyor seni yolda.
Lamborghini bile yakalayamıyor.
Evet, aha.
Anladım.
Denenmiş bir şey bu. Aha, denenmiş.
Denenmiş yani.
Ama yüz yetmiş yüz altmıştan sonra gücü kayboluyor yani, onu hissediyorsun.
Şişiyor motor.
Yani şişiyor. Ya ama yüz altmış yüz yetmişe kadar, iki yüze kadar süresiz, yani sıkıntısız geliyor hiç durmadan.
Ha. He, anladım.
Yani
Bu araba yere yakın küçük bir araba olduğu için mi seni cezbetti?
yok, normalde fabrika çıkışı böyle yere yakın değil usta.
Fabrika çıkışı yüksek değil mi?
Yüksek, fabrika çıkışı yüksek ama e, yüksek olduğu zaman da bu sefer yolda kendini savurtturuyor. Vites attığın zaman, gaza bastığın zaman sekiyor yani.
He, anladım.
O yüzden basıyorlar.
Ama yolda hızlı giderken de sen e, aldığın o adrenalini
Adrenalin, motosiklet Yani ya usta ben o kadar arabaya bindim.
Hiçbir şey vermez yani.
Yani adamlar bu S iki binle olan sahipleri olan adamlarla da konuştum.
Hı hı.
Adamlar da yüz altının tadı başka diyor. S iki bin bile diyor bu tadı vermiyor diyor.
Anladım.
Yani kaç bin liralık araba.
Alparslan, Allah Hasan, Allah rızası için bak parmağıma bak. Şuraya bak ya.
<laughs>
Hep şuralara baktın. Yani şuraya bak ki insanlar senin göz temasını görsünler Hasan.
Aynen.
Şimdi birkaç tane ee, takipçim e, yorum yapmış. Eskiden videolarını Hasan çekiyordu. Hep Hasan'la birlikte bütün gibiydin. Hasan işten mi ayrıldı dedi.
Yok ya.
Yazmışlar. İşten ayrılmadın.
Yok usta işte ya.
S S K'n yatıyor.
Yatıyor, sigortam var.
Sigortan var.
Evet.
Yemeğin veriliyor.
Yemeğim veriliyor.
Maaşın da düzgün mü bari?
Maaşım da güzel. Evet usta. Biri olmadan maaşımız da güzel.
Ben senin patronun olarak değil. Maaşın düzgün mü? Onu söyle bana.
Usta maaşım düzgün, şöyle bir şey var. Misal veriyorum hafta sonuna gireceğiz. Ee, ay otuz çekiyor. Ayın yirmi sekizi Cuma günü diyelim mesela. Allah razı olsun. Bizi Cuma günü veriyorsunuz maaşları. Hani pazartesiye atmıyorsunuz. Yani maaşımız gününden bile erken yatıyor.
İyi. Allah bize verdikçe biz de size vereceğiz. Tabii tulumlarınızı, ayakkabılarınızı, her şeyinizi karşılıyorum.
Evet usta. Onun hakkını buyur usta.
Bir şey soracağım. Yıllardır sanayi ortamındasın. Ee, İsmail Usta'dan ağzından hiç küfür duydun mu?
Yok usta ya hep hep böyle e, küfür değil, hep böyle öğüt veriyor. Hani böyle bir şey olduğu zaman hani abisi e, ya da kardeşim, yani hep böyle abisi diyorsunuz usta, hiç böyle bir şey demiyordu. O kadar hatalarımız, geçen de araba düştü mesela Türko'dan. Biri yaslandı arabayı düşürdü. Yani bu arabayı kim besledi, kim kaldırdı diye kızmadım bile yani.
Şu çekiç sesinden seninle doğru dürüst sohbet edemedik ama olsun, yine de etmiş olduk.
Aynen öyle.
Yani e, sence e, İsmail Usta bir işçinin gözünde de o işçinin neresinde?
Vallahi işçinin tam kalbinde ya. Yani patron değil de sanki bize bir abi gibi yani. Biz öyle hissediyoruz şahsen. Yani.
Teşekkür ettim. En azından beni gururlandırdın. Demek ki ben e, bir şeyler verebiliyormuşum ki bu arada Peugeot yüz altı bizim Hasan'ın kendi arabası, balatasını almış değiştiriyor. Hasan kolay gelsin. Kazasız günlerde kullan.